Normal ampulden gömme lamba yapıyoruz. Atölyemin tavanında yedi santimetrelik gömme ledler var. Her nedense kaliteli markaların bu tip lambaları normal ampullere nazaran hem çok pahalı hem de çeşitleri sınırlı. Bendekiler dandik lambalar ve ışık şiddetleri çok düşük. Hatta daha fazla ışık versin diye önlerindeki difüzör tabakayı kırmıştım. O yüzden böyle görünüyorlar. Yeni nesil led ampullerin yarısı tavanda gömülü olacak şekilde bir tasarım yapmaya karar verdim. Başta sabitleme için eski lambaların yaylarını kullanmak aklımdan geçti ama belki tasarımı beğenip isteyen olur diye onu da kendim yapmaya karar verdim. Üç bacaklı bir mekanizma var aklımda. Bu bacaklar alçıpan tavanın içinde açılarak parçayı sabitleyecek. Özellikle ortamda video çekiyorsanız lamba kalitesi çok önemli oluyor. Titriyor, patlıyor, kafayı ye diye elinden geleni yapıyor. Yay yerine paket lastiği kullanıyorum. Yerine tık diye oturuyor. Tek kusuru ampul küresel olduğu için tavanı da aydınlatıyor ama bu benim için hiç sorun değil. Ampul patlarsa da artık kolaylıkla değiştirebileceğim. Kardeş bu tahtalar ampul ısınınca yangın çıkarır yorumları gelmeden duya bir termokapıl yapıştırıp birkaç saat ölçüm yaptım. Tavanda folyolu taş yünü serili olmasına rağmen sıcaklık kırk derecenin üzerine çıkmadı. Uygulama telefonun ışık sensörünü kullanarak ölçüm yapıyor. Eski lambalar yirmi lüks ölçülürken yeni lambalar dört yüz lüksün üzerine çıkıyor. Değerler doğruysa bu yirmi kat daha aydınlık demek. L D R dediğimiz bir komponent kullanarak kurduğum devre ile eski lambalarda üç yüz, yeni lambalarda yedi yüz değerini okuyorum. Elbette bu logaritmik olarak yorumlanamaz ama her halükarda ciddi bir ışık artışı gözlemliyorum. Buna rağmen elektrik sarfiyatındaki değişiklik çok fazla değil. Eski lambalar elli yedi watt güç tüketirken yeni lambalar seksen dört watt tüketiyor. Bıraksalar daha konuşurum ama doksan saniyeye bu kadar sıkıştırabildim. Yarın görüşelim.